Maymun Maymun Ali ve Bingo diye bir maymun görüldü haberde. Mustafa! Abi biz bu ormana kaybolduk galiba. Oğlum bura biz kamp yapmaya geldik. Sen burayı orman mı zannediyorsun? Şimdi biz nereden balık buluruz? Aha. Oğlum burası nere la? Tabiat mı var burada? Abi bunlar e, aile değil de tabiat olmuşlar. He vallahi ben bile aile sandım. Bunlar tabiat olarak çıktı. Evet efendim, tarlamızdan istediğiniz yiyeceği alabilirsiniz. Evet de siz daha çocuksunuz la. Evet am Evet de tamam kardeşim sus. Evet de siz neden yetişkin gibi konuşuyorsunuz la?
Ver bakayım bir egzozu aç ya. Kumandayı kapatmışsın, aç.
Bak
Ne? Ne oldu şimdi?
Adam adam adamın dibi ya.
Abi biraz müzik açın.
Ege çık. Oğlum görüntü var ya mükemmel. Geç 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 geç. Hop.
Kardeşim açtık. E insan oldu.
Sesi
E insan olduğunuza göre o zaman neden böyle os böyle pırtlı mıt pırtlı mıtlı pırtlı mıtlı bir e, şey yaptınız yani bu şey şarkıyı anlamadım.
kafaya ayarla modeli. Arkada da bir şarkı var kardeşim. Ha. Sen rahat ol, felaket. Bak arkadaşlar şu beyaz renk olan ve dorsesi birazcık daha böyle yeşilimsi böyle ayrı bir renk yapmış kardeşimiz.
Ne? Siz de siz, siz, siz benim kaldıracaksınız, kandıracaksınız yavrum.
Ege kardeşimiz. Ege'nin arabayı arkadaşlar.
merhabalar merhabalar.
Mus Mustafa hadi gel şunlara yardım edek de bize yemek versinler.
Arkada Mert kardeşim var, birazcık e, özenci bir arkadaş. Çünkü benim paramı aynısından aldı.
Ne?
Kafayı da yere basmamış.
Sen de yardım değilsin.
Kardeşim ilk sen mi aldın ben mi aldım yani?
Ya Allah Allah.
Abi kazıyorum.
Arkadaşlar arkada Hardcore Simülatör efsane.
Hazine mi bulacağız amacımız?
Arkadaşlar modlar için Vigor'la Umut kardeşime çok çok teşekkür ediyorum.
Yok efendim, yiyecek yiyeceksiniz.
Gerçekten efsane on numara beş yıldız modları var.
Yani yiyecek bulacaksınız.
Instagram adresini açıklama kısmına koyarım.
Ee, ay, şimdi solucan bulurum ben.
Kendisine oradan iletişime geçebilirsiniz. Çok çok
Mustafa sen benimle dalga mı geçiyorsun?
çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Umut'a ne söylediysem sağ olsun her şeyi ayarladı.
Bunlara tarla ekeceğiz, tarla.
Çok güzel E T S iki videoları geliyor.
He, şeyler ekeceğiz.
İsteklerinizi mutlaka yorumlarda yazmayı unutmayın.
Bunlar ekin mi ekiyor? Tabii.
Elimizde bayağı bir mod arşivi var böyle.
Alın, ister misiniz? Yok istemeyiz canım.
Güzel güzel E T S ikide hepsini yapmayı planlıyoruz ama tabii ki bunların hepsi sizlerin beğeni ve yorumlarına bağlı. Beğeni ve yorum az gelirse ona göre G T A beş ve Assetto gelmeye devam eder.
Ne? He, hadi.
Ama arada sırada da E T S iki giriyoruz. Bu yüzden ufaktan gelecektir.
Oğlum Kore'ye gel. Kore Kore'ye gezilmeye geldiğimizde bildiğin
Sizlerin yapması gereken videoları beğenmek ve değerli yorumlarınızı belirtmek, hepsini okuyup kalbimden emin olabilirsiniz. Lafı çok uzatmayacağım.
reklam.
Bobby's direksiyonunu taktım. Tırımın içi bu şekilde mükemmel.
Arkadaş Kore'ye geldiğimizde Kore'ye geldiğimizde bütün herkes Türk çıktı.
Yani araba ya ve otomatikman böyle bu şekilde
Oğlum yoksa diğer ülkelere bütün ülke artık bize mi?
adam adam adamın dibi ya. Adamın dibi ya.
Yani artık yani artık neyse alamayız lan.
Arkadaşlar beğeni patlaması yapıştırmayı unutmayın bu videoya. Sesleri de bilerek birazcık açtım.
He.
Arkadaşlar bugün nereye geldik?
He, ye, patates yiyebilirsiniz.
E, tabii ki Berkay Coşkun'un köyüne geldik.
İstediğiniz meyvemizden yiyin.
Peki kardeşim arabada navigasyon kapatır mısın, takip edin.
Oh, bunları çantamıza koyak da
Tamam yediğim
Gel gel takip.
bin Mustafa tamamdır tamam.
bazlama güzel miydi kanka bak? Buranın bazlaması, buranın
Başka olur bak.
Benim soyadıma benim soyadım bilmiyorum.
Arkadaşlar Berkay Coşkun'un dayısının köyüne geldik.
Benim soyadım ne bilmiyorum. E ben ismim yok ki benim.
Yani Berkay'ın da köyü oluyor.
Benim he benim ismim var.
Aynen öyle. Berkay'ın köyü oluyor.
Benim ismim Maymun Maymun Kemal.
Burada arkadaşlar inşaat yapıyormuş babasıyla beraber dayısı.
Oğlum öyle isim mi olur la?
İleride soldan görürsünüz şu aradaki yerde.
E tabi Maymun Kemal benim ismim. He anlamadım.
Yani abi kaldır şu arabayı.
Mustafa hadi yardım etmiyor mu lan?
Arkadaşlar bu arada Morsi'deki yazılara kadar plakayı sağ olsun.
Bilmem abi. Bilmem Kemal. Yardım etmek ister miyim istemez miyim? Sen de yardım sevmiyorsun be. Allah Allah. İyi tamam yardım ediyorum be. Sen de biraz... Oo havuç mu abi? He la havuç tuttuk. Ha. Abi havucu bay havuca bayılırım. Ben de la eve gittiğimizde yiyelim. İstediğiniz ye- meyveyi burada ya da evinizde yiyebilirsiniz. Oğlum bu çocuklar da aynı yetişkin konuşuyor. Ne? Şimdi akşam yemeğimizi de yedik mi? Oh mis gibi olur mis gibi beş. Hmm, çok güzeldir şimdi. Abi aynen he, alkışlıyorum alkışlıyorum. Evet. Hmm. Mustafa sen uyuyor mu? Yok canım. Ee, film bitmiştir.